Selamünaleyküm kızım.
Aleykümselam baba.
Nasılsın?
İyi.
Uy, sen hasta mı oldun? Grip mi oldun? E ben dün sana ne öğretmiştim kızım, unutmadın değil mi? Tekrarlayalım mı bir daha? Aferin. Peki soruyorum. Peygamber Efendimizin adı ne?
Hazreti Muhammed.
Aferin sana. Babasının adı?
Hazreti Abdullah.
Annesinin adı?
Hazreti Amine.
Nerede doğdu?
Mekke'de.
Nerede vefat etti?
Medine'de.
Kaç yaşında vefat etti?
63.
Kaç yaşında peygamber oldu?
40.
Aferin sana. Dinimiz ne kızım?
İslam.
Kitabımız ne?
Kur'an.
Peygamber Efendimiz hangi kabileden?
Kureyş.
Aferin sana. Biz kimin ümmetiyiz?
Peygamber Efendimiz.
Kimin kuluyuz?
Allah.
Kimin milletindeniz?
Hazreti İbrahim.
Aferin sana. Peki bizim dinin direği nedir kızım?
Namaz.
Sorgun ne olacak ilk kabirde ilk sorgu?
Namaz.
Aferin sana. Bunları sen artık unutmayacaksın değil mi?
Hı hı.
Allah sana zihin açıklığı versin.
Elif de ki bütün anneler çocuklarına öğretsinler.
Söyle.
Bütün anneler çocuklarına öğretsinler.
Teşekkür ederim kızım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.